Arkadaşlar merhaba. Permütasyon konusundayız. İlk konu başlığımız toplama yoluyla sayma. A türünden X tane ürün olsun, B türünden Y tane ürün olsun. A ürününden bir tane ürün seçimini X farklı şekilde yapıyoruz. Yani şimdi şöyle anlatayım. Diyelim ki yemek seçeceğiz. İki farklı yemek olsun. Ee, ana yemek ve salatalar olsun. Ana yemeklerden beş çeşit olsun. Salatadan da üç çeşit olsun. Bir ana yemeği kaç farklı şekilde seçeriz? beş tane ana yemek olduğu için beş farklı şekilde seçeriz. Bir tane salatayı kaç farklı şekilde seçeriz? iki farklı şekilde seçeriz. Peki üç salatayı değil mi? üç farklı şekilde seçeriz. Peki şöyle olsa bunların hepsinden bir tane seçecek olursak ne yapacağız? beş artı üç, sekiz farklı şekilde seçim yapabiliriz yani. Tamamının arasından yalnız bir tane seçmekten bahsediyorum. Bir ana yemek, bir salata seçmekten bahsetmiyorum. Onu biraz sonra anlatacağım. Şimdi bunu veya diye de anlatabilirler. Bir ana yemek veya bir salata seçimi kaç farklı şekilde yapılabilir diyebilirler. Veya demek yani bunların her hepsinden bir adet seç demek istiyor. Tamamı için konuşuyorum. Ve kelimesi başka bir şey. Bir ana yemek ve bir salata derse onu az sonra anlatacağım. Şu anda veya üzerinde konuşuyoruz. Yani veya kelimesi bizim için permütasyonda artı yani toplama anlamına geliyor. Bakın şimdi sorulara. İki kurşun kalem ve altı tükenmez kalem arasından bir kalem kaç farklı şekilde seçilebilir? Bir kalem seçeceğiz sadece. iki artı altıdan sekiz farklı şekilde seçiyoruz. dört yerli üç yabancı film gösterilmekteymiş. Diyor ki bir film izlemek istiyor. Bir müşteri kaç farklı şekilde izleyebilir? dört artı üçten yedi farklı şekilde izleyebilir. Aslında çok basit arkadaşlar, değil mi? beş farklı matematik, dört farklı Türkçe kitabı arasından bir matematik veya dedi bakın bir Türkçe kitabı. Veya bizim için toplama anlamına geliyordu. dokuz farklı şekilde seçebilir. Bir lokantada iki çeşit çorba, üç çeşit ana yemek, üç çeşit tatlı vardır. Diyor ki Ali bu lokantadan bir yiyeceği, sadece bir yiyecek seçeceğiz. Kaç farklı şekilde seçebiliriz? iki artı beş artı üç, on farklı şekilde seçebiliriz. Çok basit yani bu kısım. Şimdi geldik çarpma yoluyla saymaya. İşte burada bahsettiğim olay var. Bir ondan bir ondan. Kombinleme aslında. üç çeşit kazı, gömleğin var, iki çeşit kravatın var. Kaç farklı şekilde bir gömlek bir kravat kombinleyebilirsin? üç çarpı ikiden altı diyeceğiz. Kombinleme olayı. Bakın iki kurşun kalem, altı tükenmez kalem arasından bir kurşun kalem ve V de diyor bakın. Az önce anlattığım olayda veya toplama ifade ediyordu ya. V de bizim için çarpma ifade ediyor. Bir kurşun kalem ve bir tükenmez kalem kaç farklı şekilde seçilebilir, alınabilir? iki çarpı altıdan on iki diyeceğiz. Bakın ne diyor? Tarık beş gömlek ve dört pantolon arasından bir gömlek ve bir pantolonu kaç farklı şekilde seçebilir? beş çarpı dörtten yirmi farklı şekilde seçebilir. Bir sınıftaki altı kız, on dört erkek öğrenci arasından bir kız, bir erkek öğrenci seçilecek. Kaç farklı seçim yapılabilir? V demediği zaman biz zaten bir ondan bir ondan seçtiğimiz için kombinleme olayının olduğunu anlıyoruz. altı çarpı on dört yapmamız lazım.
altı kere dört yirmi dört, elde var iki, seksen dört çıkacak. Bir lokantada iki çeşit çorba, beş çeşit ana yemek, üç çeşit tatlı vardır. Diyor ki bir çorba seç, bir ana yemek seç, bir tatlı seç. İşte o zaman iki çarpı beş çarpı üç yapıyoruz. Bunların hepsini çarparsak otuz çıkacak. otuz farklı şekilde seçim yapabiliyoruz. Geldik yol sorularına. Kitaplarda bunlardan sıkça görürsünüz. Direkt örnek üzerinden göstereyim. A'dan B'ye üç farklı yol, B'den C'ye iki farklı yol varsa üç çarpı iki altı farklı şekilde A'dan C'ye gidilebilir. Tabi bunların içinde bazen böyle şartların olduğu sorular da olacak. Şartları da görürseniz onları da şartlara dikkat ederek soruyu çözmeniz gerekiyor. Bakalım bu soruya. Bakın A'dan B'ye üç tane yol, B'den C'ye dört tane yol. Ayrıca A'dan da C'ye B'ye uğramadan iki yol var. Şekilde görünüyor. Burada da anlatmışım zaten. Diyor ki A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidilebilir? Önce B'ye uğrayarak gidelim. üç çarpı dört değil mi? on iki olur. Şöyle yapalım. Artı ayrıca B'ye uğramadan iki yolla gidebilir. Dolayısıyla on iki artı ikiden on dört farklı şekilde gidebilir. B şehrine uğramak şartıyla A şehrinden C şehrine kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir? Arkadaşlar B'ye uğrama şartı olduğu için üç çarpı dört dönüyoruz. dört çarpı üç. Bazen şöyle söyler, kullandığın yolu kullanma. Sanırım üçte var o değil mi? Evet, burası da on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört çıkacak. üçe bakalım. B şehrine uğramak ve kullanılan yolu bir daha kullanmamak şartıyla A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidilip dönülebilir? B şehrine uğrama şartımız var. O yüzden üstteki şu uğramayan yolları seçmeyeceğiz. üç çarpı dört bu sefer azaltarak geleceğiz. Dönüşte dört yolumuz vardı ya. Onu bir azaltın üç. üç yolumuz vardı ya. Bir azaltın iki. Yani şu yollardan birini elediğimizi varsayın dönüşte. Kullandığımız yolu kullanmayalım diye. on iki çarpı altı yetmiş iki değil mi? Yanlış olmasın. üç çarpı dört on iki, on iki çarpı üç otuz altı, otuz altı çarpı iki yetmiş iki olur. Evet. Dağıtılma soruları diye bir yan başlık açtım ben buraya. Dağıtılan bazı ürünler olur. Posta kutusuna bu mektup dağıtımı örneğinde olduğu gibi. Buradaki örnek üzerine isterseniz bahsedeyim. Aslında tek formülü var. Dağıtılacak kutu sayısı diyeyim. Nereye dağıtılıyorsa. Dağıtılacak yer sayısı dedim ki bilerek yer kelimesini kullandım. Aşağıda üslü sayı kullanacağız burada. Yerde. Dağıtılacakların sayısı da üstte kullanıyoruz. Yer aşağıda, dağıtılacakların sayısı üstte. üç mektup beş posta kutusuna kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Bakın beş posta kutusu bizim için dağıtılacak yer. beş aşağıda, dağıtılacaklar yukarıda. yüz yirmi beş farklı şekilde dağıtım yapabiliyoruz. Bunun mantığını çok fazla düşünmeyin. Öğrenciler zorlanıyorlar. Hocam nasıl oluyor falan diyenler oluyor. Arkadaşlar kısaca bunu böyle bilin, geçin bence. Tavsiyem o yönde. Ama şöyle bir soru olursa üç mektup beş posta kutusuna, her kutuda en çok bir mektup olması şartıyla. Bak en çok bir. Yani iki mektup aynı yere gelemiyor. Tamam mı? Böyle bir şart koşarsa o zaman şöyle yapacaksınız. Mektup mektup gideceğiz. üç mektubumuz var. Bu mektup kaç farklı posta kutusuna gidebilir? beş. Gitti birine değil mi? O giden posta kutusu artık Bunlar gidemeyeceği için onu kapattık. Onu kenara ayırdık. Bu dört farklı posta kutusuna, diğeri de üç farklı posta kutusuna gidebilir. beş çarpı dört çarpı üç yapıp altmışı elde edebiliyoruz. Aslında ilk anlattığımızdakini de böyle düşünebilirdiniz. üç mektup var. Bu beş farklı posta kutusuna gider. beş. Bu da beş farklı posta kutusuna. Aynı posta kutusuna da gidebilir. beş, beş, beş çarpı beş çarpı beş, yüz yirmi beş. Böyle de yapılabilir tabii ki. Sorulara bakalım. beş madeni para üç kumbaraya kaç farklı şekilde atılabilir? Dağıtılacak yer kumbara, dağıtılanlar para, üç üssü beş, iki yüz kırk üç çıkar. üç kişi dört sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Dağıtılacak yer sandalyeler dört, dağıtılacaklar kişi, insanlar yani dört üssü üçten altmış dört elde edilir. Evet, rakamla sayı yazma sorularını arkadaşlar gelin size örnek üzerine anlatayım. Çok zor değil bunlar. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bu elemanları kullanarak dört basamaklı rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir? Arkadaşlar dört tane şöyle çizgi yapıyorum. Rakamları farklı dediği için kullandığım sayıyı bir daha kullanmayacağım. altı farklı rakamım var. Yani buraya altı farklı rakam gelir. Bir sonrakine bir azaltıyorsunuz. beş, dört, üç. Kullandığımı bir daha kullanmadığım için. Eğer rakamları farklı demeseydi altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı olurdu. Tamam, buna dikkat edin. Buradan altı kere beş otuz, otuz çarpı dört yüz yirmi, yüz yirmi çarpı üçten de üç yüz altmış elde edilir. üç basamaklı kaç tane çift sayı yazılabilir? Arkadaşlar çift sayı dediği için birler basamağına iki, dört, altı gelebilir. Yani üç farklı sayı gelebilir. Diğerlerine istediğim kadar koyarım. Buraya altı farklı, buraya altı farklı. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. altısını da kullanabilirim o zaman. altı çarpı altı otuz altı çarpı üçten yüz sekiz farklı sayı, çift sayı yazılabilir. Unutmayın bak, rakamları farklı demezse aynı rakamı kullanabilirsin. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı kaç tane çift sayı? Bakın bu sefer çift ama rakamları farklı. Buraya iki, dört, altı gelecek ya. üç farklı sayı. Bunlardan birini kullandın. altı taneydi. Biri gitti. Kaldı beş. Burada da biri gitti. Kaldı dört. Olay bu. beş çarpı dört yirmi. yirmi çarpı üçten de altmış farklı rakamları farklı çift sayı yazılabilir. üç basamaklı. Dikkat ettiniz mi? Sıfır rakamı yok bunların arasında. İşin içine sıfır girerse işler biraz karışıyor. Gelin onu da bir sonraki sayfada anlatalım. Bakın burada anlatacağım onu da size. İşin içerisinde sıfır varsa biraz dikkatli yaklaşacağız. Sana bazı şartlar sunacak ya, işte üç basamaklı çift diyecek mesela ya da beş ile bölünebilir diyecek falan. Arkadaşlar hem sıfır varsa hem de çift şartı varsa bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Yani ayıracağız. Göreceksiniz şimdi sorularda. Önce normal sorulara bakalım. üç basamaklı kaç tane sayı yazabiliriz? Bir kere birler basamağına sıfır gelemez. Buraya gelebilecek sayılar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Buraya kaç tane sayı gelebilir? Hepsi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. altı tane. E buraya da altı tane. Anladınız mı? altı çarpı altı, otuz altı çarpı beşten de yüz seksen farklı sayı yazılabilir. üç basamaklı rakamları farklı beş ile tam bölünebilen. Bakın beş ile tam bölünebilen dediği için birler basamağına sıfır ve beş gelebiliyor ya. İşte şartlardan birinin içerisinde böyle sıfır varsa bunu ayrı ayrı inceleyeceğiz. Yani şunu yapmanızı istiyorum. sıfırı Burada inceleyin. beşi burada inceleyin. Tamam. Bakalım. Buraya sıfırı yerleştirdim. Rakamları farklı dediği için artık sıfırla işim yok. Sıfırı bir daha düşünmeme gerek yok. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane sayı gelebilir. Birini kullandım. Fark etmez kimi kullandığınız. Birini eleyin yani. En alttakini eledim. Buraya artık bir, iki, üç, dört, dört tane gelebilir. Buraya sıfır yerleştirdiğimiz için bir yazıyorum. beş çarpı dörtten yirmi artı. Buraya bakın beşi yerleştirdim. Bir tane sayı yerleştirdim. Yüzler basamağına sıfır gelemez. beşi de kullandığım için rakamları farklı dediği için bir, iki, üç, dört, dört tane gelebilir. Sakın ha buraya bir azaltayım, üç yapayım demeyin. Bakın acele etmeyin. beşi kullandın. Buradan da bir tane kullandın. Atıyorum dördü kullandın. Geriye sıfır, bir, iki, üç kaldı. Daha sıfırı hiç kullanmadık. sıfırı yüzler basamağında da kullanamam. Birler basamağında da kullanmayacağım. beşi kullanacağım. Anladınız mı? Yani burası da dört. dört çarpı dörtten on altı. yirmi artı on altıdan otuz altı. Evet, otuz altı elde edilir. Buna dikkat. Bakın burada biraz zorlanabilirsiniz. Dikkat. üçte, üçe de dikkat edin. üç basamaklı rakamları farklı, dört yüzden büyük kaç tane sayı yazılabilir? dört yüzden büyük dediği için buraya dört ve beşi kullanacağım. iki tane. Başka bir şart yok zaten. Rakamları farklı var sadece. Yani altı sayıdan bir tanesi gitti. Geriye beş kaldı. beş sayıdan bir tanesi gitti. dört kaldı. Bu aslında çok zor değilmiş. Bu kolay bir soruymuş. on, kırk. kırk çıkıyor buradan da. Üçüncü soru şöyle zorlu olabilirdi. üç basamaklı, rakamları farklı, dört yüzden büyük kaç tane çift sayı vardır diyebilirdi. Bu da sizin ödeviniz olsun. Yorumlara da bunun cevabını yazın arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. üç basamaklı, rakamları farklı, dört yüzden büyük kaç tane çift sayı vardır? Sadece buna çift ekledik. Evet, permütasyon formülüne geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Permütasyon n'in r'lisi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyelle bulunuyor. Burada örnek de verdim. Şöyle diyebilir. beşin üçlü permütasyonunu bul diyebilir. Hani cümleyi bu şekilde kurabilir. Ya da beş kişinin üç kişilik bir banka kaç farklı şekilde oturabileceğini bul diyebilir. beş kişi arasından üç kişiyi yan yana sırala diyebilir. Yani buradaki mantığımız sıralama. Bakın şu değil. Seçme değil. beş kişi arasından üç kişilik bir ekip seç. Bu değil arkadaşlar. O kombinasyonda bir sonraki konu başlığımızda. Burada seçip sıralıyoruz yan yana. Yani yan yana oturtuyoruz. Kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilirler gibi de düşünebilirsiniz. Bir banka yan yana kaç farklı şekilde oturabilirler gibi de düşünebilirsiniz. Sıralama var yani bunun içerisinde. Sırala kelimesini kullanmadan da sorabilir. Sıralama mantığını siz hissetmeniz lazım. Mesela burada olduğu gibi. Kaç farklı şekilde oturabilirler. Oturma, evet sıralama yapıyoruz gibi düşüneceksiniz. Burada permütasyon yapmam gerekiyor diye düşüneceksiniz. Permütasyon beşin üçlüsü. Formül beş faktöriyel, bunu yukarı yazıyorsun. Aşağıya da ikisini birbirinden çıkarıp faktöriyelliyorsun. Hatırlarsınız beş faktöriyel, beşi geriye doğru açıyorduk. beş, dört, üç, iki, bir. beş eksi üç, iki faktöriyel, o da iki çarpı bir. Şunlar sadeleşirse beş çarpı dört çarpı üçten altmış elde ediliyor.
Bunu şöyle de yapabilirsiniz. üç tane bank çizersin, oturma yeri çizersin. Buraya beş farklı kişi gelebilir. Çarpı. Birini oturttum. Aynı kişiyi bir daha buraya getirme imkanım yok. Bir azalttım. dört. Buraya da üç farklı şekilde insan oturabilir deyip yine altmışı elde edebilirsin. Böyle de olabilir. Permütasyonla da olabilir, formülle ya da bu şekilde koltuk yöntemiyle de yerleştirebilirsiniz. Peki beş kişiyi yan yana kaç farklı şekilde oturabiliriz dersek direkt beş faktöriyel yapman yeterli. Aslında permütasyon beşin beşlisi. Formülle de yine beş faktöriyele geleceksin. Yani yüz yirmi çıkacak cevap. Tamam. Yani sana derse ki on tane kitabım var. Yan yana kaç farklı şekilde sıralayabilirsin. Bu arada onu da farklı olması lazım. on faktöriyel çıkacak cevap. Yani hocam bazıları aynı olur derse atıyorum beşi özdeş matematik kitabı, beşi özdeş fizik kitabı yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? Onu tekrar permütasyonda göstereceğim az sonra. Olabilir yani özdeş, özdeş der, aynı der. altı kişinin katıldığı bir yarışmada birinci, ikinci ve üçüncü kaç farklı şekilde oluşturulabilir? İki farklı şekilde seçersin. altının üçlü permütasyonu ya da üç tane koltuk yaparım. Buraya altı farklı kişi gelir, buraya beş farklı kişi gelir, buraya dört farklı kişi gelir diyebilirim. İkisinden de yüz yirmi cevabına ulaşacaksınız arkadaşlar. İkinci soru. on beş kişilik bir ekip yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? on beş kişinin tamamını da sırala diyor. on beş faktöriyel. Oturup bunu hesaplamayacağız tabii ki. Böyle kalsın. üç. beş elemanlı bir kümenin ikili permütasyonlarını bakın böyle cümlede kurabilir. İkili permütasyonları beşin ikili permütasyonu beş faktöriyel bölü beş eksi iki faktöriyel yaparız. Yani beş faktöriyel bölü üç faktöriyel. Hatırlar mısınız? Şöyle yapıyorduk. üçe kadar açıyorduk. üç faktöriyel. Bu da üç faktöriyel sadeleşti. beş çarpı dörtten de yirmi bulduk diyorduk. Bazı bize şartlar sunacak. Koşullu sıralama dediğimiz o arkadaşlar. Örnekten anlatayım size. dört erkek üç kız yan yana sıralanacaktır. Hiçbir şart falan koşmazsa yedi kişi bunlar. yedi faktöriyel ama şart geliyor. Kızlar bir arada olma, olacak şekilde kaç farklı şekilde sıralanabilir? Yani kızlar birlikteler, yan yanalar. Aralarına erkek girmesin demek istiyor. Yapacağınız olay şu bakın. dört erkek var, üç kız var. Ben birlikte olanları bağlıyorum. Bildiğiniz kutu yapıyorum, bağ yapıyorum. Arkadaşlar bağlı olan yapıları şöyle düşünmenizi istiyorum. Bakın bunlar bağlılar. Tamam mı? Aralarına kimse giremez. Ama o bağın içerisinde kendi içinde yer değiştirebilirler. Yani bu bağın içerisinde bunlar üç kişi kendi içinde yer değiştirebilir. Bu üç faktöriyel. Çok güzel. Bunlar bağlı ya. Bağlı oldukları için bir insan gibi düşünün bunları. Bu bağda bir kişi var. Bağı bir insan gibi düşündük. dört erkek var. Bu bağla beraber dört erkekle beraber aslında bunlar beş kişi. Bunlar yer değiştirecekler. He, bunu bir kişi gibi düşüneceğim. Komple bakacağım olaya. Çarpı beş faktöriyel. dört erkek ve bir bağ. beş faktöriyel oluyor arkadaşlar. Bunların yer değiştirmesi, yan yana sıralanması. İşte bu sorunun çözümünü bu şekilde yapacağız. Umarım anlamışsınızdır. Sorulara bakalım. Anne, baba ve Can, Deniz, Emre isimli üç çocuktan oluşan bir aile yan yana sıralanacakmış. Bakalım çocuklar yan yana olmak şartıyla. Arkadaşlar anne var, Baba var ve üç çocuk var. üç çocuk bağlı olsun demiş. Yan yana olsun demiş bakın. üç çocuk kendi içinde yer değiştirir. üç faktöriyel. Bunu artık bir insan gibi düşünüyorum. Burada da bir insan var. Burada da bir insan var. Toplu düşündüğüm zaman bunlar üç kişiler. Buradan da bir üç faktöriyel geliyor. Çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. altı çarpı altıdan otuz altı oldu. iki. Anne ve baba yan yana. Bu sefer anne ile babayı bağladık. Ve çocuklar da kendi arasından yan yana. Çocuklar da bağlı diyor. üç çocuk. Anne baba kendi arasında yer değiştirir mi? Evet, iki faktöriyel. Bağın içindekilerin her zaman yer değiştirebildiğini unutmayın. üç çocuk yer değiştirebilir mi? Evet. üç faktöriyel. Bağların her biri artık ayrı bir insan. Bu bağ bir insan, bu bağ bir insan. Bunlar artık iki kişiler. iki kişiyi yan yana kaç farklı şekilde sıralarım? Çarpı iki faktöriyel. Evet. iki çarpı altı çarpı iki, bu da yirmi dört yapacak. üç. Emre anne ve baba arasında olmak üzere. Evet. Şimdi anladım. Anne ve baba arasında Emre var. Bakın bu burada sabit. Bu asla bir yere gitmiyor. Sabitleri ben not alıyorum. Anne ve babası arasında olacak. Bağlayalım. Niye bağladın diyenler oluyor. Bağlamazsam araya başka insanlar da girer. Ama anne ve baba yer değiştirebilir mi? Evet, yer değiştirebilir. Buradan dolayı iki faktöriyelimiz var. Dışarıda özgür kaç insan var? Can'la Deniz var. Bağı, bu bağladığımı bir insan gibi düşünüyorum. Burada da iki insan var. üç kişiyi yan yana sıralayacağım. Çarpı üç faktöriyel. Biraz böyle kafanız karışmış olabilir ama dikkatli bakarsanız olaya arkadaşlar çözeceğinize eminim. iki çarpı altıdan on iki farklı şekilde sıralanabilirler. Geldik tekrarlı permütasyonlara. İşte burada özdeş cisimler olacak ya da aynı harfler olacak. Sorular üzerinden anlayacağınızı düşünüyorum. İzleyin. Karakol kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek kaç farklı anlamlı ya da anlamsız kelime oluşabilir? Eğer ki tüm harfler farklı olsaydı yedi harfli bir kelime yedi faktöriyel derdik bakın. Tüm harfler farklı olsaydı. Bölü diyorsunuz, aynı harfler kadar faktöriyel yapacaksınız. Mesela K harfinden iki tane var. iki faktöriyel. Bu neden yaptık diyenler oluyor. Arkadaşlar sen bu K ile bu K'yı yer değiştirirsen ne olur? Yine karakol kelimesi olur. Aynı kelimeyi iki kere saymanın bir anlamı var mı? Yok. Başka A harfinden iki tane var, çarpı iki faktöriyel. Başka da yok arkadaşlar. İşte buradan bu işlemi çözersen bin iki yüz altmış çıkacak. Bakın şurada da bulmuşum zaten. Anladınız mı? Çok basit. Bakın şimdi sorulara. Gargara kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek yedi harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime oluşturulabilir? yedi faktöriyeli koydum. Bölü. G harfinden dolayı iki faktöriyel. A harfinden dolayı üç faktöriyel ve R harfinden dolayı da iki faktöriyel yazdım. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel diyelim. iki faktöriyel iki diye yazdım. Şunları götürdüm. Bunlar dört yapar. Bunu götürdüm. altı kere beş otuz. otuz çarpı yediden de iki yüz on çıktı.
İkinci soru bir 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 iki iki sıfır sıfır sayıların rakamları yerleri değiştirilerek yedi basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi birçok kişi şöyle yapacak eminim. yedi faktöriyel bölü. Birler için üç faktöriyel, ikiler için iki faktöriyel, sıfırlar için iki faktöriyel yaptınız. Böyle bırakırsan yanlış. Neden? Başa sıfır gelirse yedi basamaklı bir sayı olur mu? Olmaz. Sıfırın içinde olduğu bu tarz sorularda buna dikkat etmen lazım. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar oran yapacaksın. Şuraya bir oran yazacaksın. Bu oran ne biliyor musun? İşin içerisinde sıfırın olmadığı miktar bölü tüm miktar. Bir daha söylüyorum. İşin içerisinde sıfırın olmadığı iki tane sayı yazacağız ya, orandan kastım pay ve payda var. Yukarıya yazacağınız sıfır olmayan kaç sayı var? beş sayı var. Tüm sayı yedi. Yani bu sayıyı beş bölü yedi ile çarptığında sonuca ulaşmış oluyorsun. Gerçekten de böyle yapılabilir. Bakın fark ettiyseniz şununla aynı burası. Onu iki yüz on bulmuştuk. iki yüz on çarpı beş bölü yedi yapacağız. yediye tam bölünüyor. otuz, otuz çarpı beşten de yüz elli çıkacak ikinci sorunun cevabı. Üçüncü soru. Şekildeki çizgiler bir kentin birbirini dik kesen sokaklarını göstermektedir. A'dan hareket edip B'ye uğrayarak C noktasına en kısa yoldan. Niye en kısa yoldan diyor biliyor musun? A'dan çıkarım, dolaşırım, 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 farklı yollara girerim, geri dönerim, aşağı giderim, bu tarafa giderim, geri dönerim. Oho, en kısa yoldan demezse o kadar çok yol var ki hesaplayamayız yani. O yüzden bilerek en kısa yoldan diyorlar. En kısa yol ne demek? Mesela A'dan B'ye gideceğim değil mi? Kaç parça yol kullandım? bir, iki, üç, dört. Başka da var. bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü? Bir sürü var. Peki hocam bunu tek tek böyle saymadan nasıl bulabiliriz? Çok güzel yöntemleri var. Bu konuyu alma sebebim tekrarlı permütasyon mantığıyla çözülebiliyor. Şimdi A'dan B'ye kaç parça yolla gidebiliyorsun? Az önce saydık. Kaç parça yol? Fark etmez nereden gittiğinin. bir, iki, üç, dört parça yolla gidebiliyorum. dört faktöriyel diyorsun. Bölü. Düşeyde kaç tane yol kullandım? Kaç parça? Düşeyde iki parça yol kullandım. iki faktöriyel. Yatayda kaç parça yol kullandım? Yine iki parça. Çarpı iki faktöriyel. Bu sayı sana A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidebileceğini gösteriyor. Hocam bunu değil de buradan alsaydım yine aynı. Yatayda yine iki, düşeyde yine iki. Fark etmiyor. dört çarpı üç, on iki, altı. Bu altı çıkıyor. Mesela A'dan B'ye altı farklı şekilde gidebilirsin. İsteyen saysın. B'den C'ye kaç farklı şekilde gideriz? Yatayda üç, düşeyde iki, toplam beş yol var. beş faktöriyel, üç faktöriyel, iki faktöriyel. Evet. beş, dört, üç faktöriyel, üç faktöriyel çarpı iki gitti. on çıktı burada da. O zaman A'dan C'ye altı çarpı ondan altmış farklı şekilde gidilebilir. Çarpıyorsunuz yani. Evet, permütasyonu burada bitirdik. Burada noktalayalım. Bir sonraki konumuz kombinasyon olacak. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.